Berlin Duvarı Almanya'da ama biz Sovyet sisteminin çöküşü, ideolojik iflas çöküşü olarak biz bunu niye Rusya'nın altında inceliyoruz? Soru bu. Biliyorsunuz biz bir savaşa şahitlik ediyoruz. Bunun e, Rusya, Uk- Ukrayna arasında ve Avrupa bununla kırılıyor gerçekten uzun dönemler.
Şu an bize e, çok fazla haberlerde bu yansımıyor ama siz yurt dışında yaşadığınız için siz güncel olarak bilgilere rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz hocam.
Evet. Şimdi bu bunu incelemek için ben işte baş aktörler bu çağın, çünkü Neptün Koç çok büyük büyük dönemleri ifade ediyor ve içerisine girmeyen, dokunmayan devlet yok bin sekiz yüzlü yıllarda. Ama biz özellikle iki bin yirmi beşin aktörlerini seçtim. İşte bir tanesi de Rusya. Satürn yapı, Neptün çözülme. Ee, bunu Rusya, Rusya her yerden çok daha farklı yaşıyor. Yani hepimiz yaşıyoruz, dünya yaşıyor ama Rusya çok ilginç bir şekilde yaşıyor. Hem Rusya tarafından hem Ukrayna tarafından Merkür Retro'ya bas-, geriye basmaya başlayınca gazetelerdeki haberler değişiyor. Bakın neler oldu burada, ne buldum?
Yani saldırı, savaş yerine güvenlik, güvenli alan, savunma.
Evet. Evet. Savunma başlıyor ve şöyle. Şuna geliyorum. Bakın o geri döneceğim ben de. Hocam Kremlin şöyle bir, bunlar Reuters'tan aldım. Kremlin şöyle diyor. Rusya savaştan kaçındığını, garantilere dayalı güvenlik istediğini söylüyor. Yine aynı tarihlerde Zelenski Ukrayna'ya diyor ki NATO üyeliği yerine güvenlik garantileri talebi öne çıkıyor. Yine Reuters diyor ki barış planı kolektif güvenlik şartlarıyla değerlendiriliyor. <laughs> Bu kadar mı olur? Yani hani herkes astrolojiye bize şey soruyor da inanıyor musunuz? İnanmıyoruz arkadaşlar, inanç mevzu değil. Yani biz oradaki tam derece ve dakikaların geri hareketlerin böyle dünya üzerindeki etkilerini görebiliyoruz.